Bayram nedeniyle vatandaşlarla bir araya gelen Adalet ve Kalkınma Partisi heyetinde gündem, Gazze'deki insanlık suçu ve önümüzdeki günlerde gerçekleşecek Cumhurbaşkanlığı seçimleri oldu. İlk olarak vatandaşların bayramını kutlayan İnegöl Belediye Başkanı Halil Aktaş, bildiğiniz üzere Gazze'de yaşananlar nedeniyle gerçekten bayram sevincimiz bölünmüş diye konuştu.
Doğu Türkistan'da sıkıntı var. Kuzey Irak'ta sıkıntı var. Suriye'de sıkıntı yıllardır vardı. Hakeza Filistin'de, Gazze'de sıkıntı var. Cenab-ı Hak bu sıkıntıları bu güzel saatler hürmetine bir an evvel bertaraf etsin ve gerçekten bu zulümleri yapanları Cenab-ı Allah ıslah etsin. Islah etmiyorsa da doğada olduğu gibi kahretsin diyoruz. O şekilde dua ediyoruz. Şimdi tabii ki bu konuda tek söz söyleyen, tek konuyu gündeme taşıyan e, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanları, milletvekilleri, e, hükümeti ve maalesef bütün dünya, özellikle İslam dünyası büyük bir sessizlik ve büyük bir efendim mesela sükunet içerisinde.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerine değinen Aktaş, Türkiye Adalet ve Kalkınma Partisi misyonu ile güçlendi ve ilerledi ifadelerini kullandı.
Özellikle de dezenformasyonuna rağmen, karalamalarına rağmen hamdolsun Cenab-ı Hak bizi mahcup etmedi ve AK Parti olarak buradan da zaferle çıktı. Ama dedik ya seçim bitmedi. İşte dört ay on gün sonra yine geldi çattı Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Allah nasip kısmet ederse seneye tarihini tam itibariyle bilemiyorum ama milletvekili seçimleri. Şu bir vaka, tabi bu seçimler bitmeyecek. Birileri acaba Türkiye'yi eski Türkiye'ye döndürebilir miyiz? Türkiye'yi eski günlere e, çevirebilir miyiz hesabını yaparken buradaki çok değerli teşkilat mensuplarımızın acaba biz Türkiye'yi nasıl daha ileriye götürürüzün hesabında olması gerektiğini bir kez daha acizane ve fakirane hem bir teşkilat mensubu olarak hem de belediye başkanımız olarak hatırlatmak istiyorum.
Daha sonra kürsüye çıkan Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Bülent Temel ise Başbakan Erdoğan'ın bayram konuşmasını hatırlatarak Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanlığımızın bayramlaşma trenine hoş geldiniz. Bugün derdimiz başka. Gazze'de olmak üzere Irak'ta, Suriye'de, dünyanın birçok ülkesinde dindaşlarımızın sıkıntısı var. Onlarla ilgili sıkıntılı bir bayram açıklaması yaptı Başbakanımız diye konuştu.
Değerli dostlar, aslında çok değerli Genel Başkanımızın, dünya lideri, Cumhurbaşkanı adayımızın bu az önceki konuşmasının üzerine çok daha söyleyecek bir şey yok. Aslında e, onun konuşmasını dinlerken, konuşmasının e, satır aralarında on iki sene öncesinin Türkiye'siyle bugünün Türkiye'sinin geldiği noktayı çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Son olarak kürsüye çıkan Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin ise Cumhurbaşkanlığı için Recep Tayyip Erdoğan'ın sürpriz olmadan o makama oturacağına inandığını ifade etti.
Genel Başkanımız, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı Geçmişteki on bir Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanlığından daha farklı olacaktır. Biz onu sadece Cumhurbaşkanı olarak değil, devlet başkanı olarak da görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk devlet başkanı, ilk seçilmiş devlet başkanı olarak görüyor muyuz, görmüyor muyuz arkadaşlar? İnşallah bu minvalde sizlerin yeniden desteğinize, sizlerin yeniden onayınıza ve güçlü iradenize ihtiyacımız var.